Güvenliği var. Buradaki risk alan yani ben
Gerçekten ben size, velilerinize sonsuz teşekkür ediyorum. Allah bu millete bir daha böyle acı yaşatmasın. Ne yapabilirdik diye düşündük. Yani buradan topladığımız kuru gıdalar, kıyafetler yeterli değildi. Herkes dışarılardaydı. Eksi 10'ları, eksi 15'leri gören bir soğuk vardı. Küçücük bir odada iki ailenin, üç ailenin kaldığını biliyorum. Daha fazlasını yapmamız gerekiyordu. Aile birliğimizle bir plan yaptık. Velilerimizi bilgilendirdik. Velilerimizden olağanüstü bir destek geldi. 4 günde 2 tane konteyner yaptık. Konteyneri biz daha ev tipi bir şey yapalım dedik. Konteynerimizin içinde normal çocukların yatacağı bazalar var. Bir köşe takımımız var. Yerler soğuk. Parke yaptık daha sıcak olsun diye. Kuru gıdası var. Battaniyelerimiz var. Çocuklar için oyuncaklar var. Onun dışında çocuklarımızın, öğrencilerimizin yazmış olduğu güzel notlar vardı. Notları da duvarlara yapıştırdık. Çocuklarımız çok üzüldü bu konuda. Kaymakamlık kanalıyla gidiyor. Bilgilerini kaymakamlığa ilettik.
Açıkçası bu yaptığımız yardım, bunu bir görev olarak gördük okulca. Kemal Has Anadolu Lisesi olarak bu yaptığımız yardım bizi çok mutlu etti ve velilerimiz olsun, öğrencilerimiz olsun hepimiz yardımda ve katkıda bulunmak istedik. Çok üzgünüm açıkçası, hiçbirimiz uyuyamadık. İstanbul da aslında bir deprem bölgesi ve yarın bir gün deprem olduğunda aynı şekilde o 10 ilin de bize yardımda bulunacağına emindim.
Okulumuz bu deprem felaketi dolayısıyla bir yardımlaşma örneği gösterip, herkesin yapması gereken aslında bir yardımlaşma örneği gösterip böyle bir görevde bulundu. Aslında bu bir iyilikten ziyade daha çeşit bir sorumluluk bizim için. Böyle felaketlerde asıl olan şey el ele verip ve yaralarımızı sarmalıyız. Biz de okulumuz olarak konteynerlar göndereceğiz deprem bölgesindeki kardeşlerimize. Arkamda görmüş olduğunuz gibi öğrenci arkadaşlarımın yazmış olduğu notları görüyorsunuz. Güzel dileklerimizi ilettik onlara, samimi mesajlarımızı ilettik.
Müdür beyimiz Bir yardım organizasyonu oluşturdu. Herkes battaniye, hırka, şu bu, işte çocuk bezi falan, bunların hepsini böyle telaşeyle toparlarken insanların sokakta kaldıklarını gördük. Velilerimizden bir tanesi dedi ki yani bir konteyner keşke biz de alıp da gönderebilsek. Biz velilerce malzemesini alabilir miyiz? Alabiliriz. Müdür beyimize de söyledik. Valla müdürüm, biz böyle böyle biz bir şey yaptık ama bunu yapmak için yer lazım. Çevre emniyetini sağlayarak öğrencilerin böyle bir şey yapalım.